Ben basın açıklamasını izlemeye başladım. Ee, işte e, şey o yönetici e, olan kişi e, Fethi e, Fethi Pekin e, konuşmaya başladı.
Fethi Pekin. Avukat.
Diyor ki gerekçeli karardan dedi çok önemli bölümler okuyacağım falan dedi. Ne okudu? E, ondan sonra şuraya not almışım. İşte e, FETÖ terör örgütü işte MİT başkanına şey yapmış, MİT krizi yaşanmış. on yedi yirmi beşte hükümeti işte şey yapmış, e, hedef almış. on yedi yirmi beş darbe girişiminde bulunmuş. Sonra on beş Temmuz, bunun şike soruşturması ne alakası var bunun?
iki bin on birde, iki bin onda başladı soruşturma.
Yani <laughs> tamam mı? Ya sırf sen ya on beş Temmuz'u anlatıp bakın şike soruşturması da kumpas. Vay efendim Cumhuriyet yani şeye kadar, Kurtuluş Savaşı'na kadar gitseydin bari. Zaten ben basın açıklamasını izlerken oranın baktım bu canlı yayın bölümünde millet yorum yazıyor.
Ben de gördüm, onun için söyledim zaten.
Ya Fenerbahçeli taraftarlar bile demiş ki ya zaten biz örgütü biliyoruz.
Orada bir
Sen örgütü bize ne anlatıyorsun? Sen Fenerbahçe ile ilgili ne var? Onu anlatsana. Hani diyordunuz ya Fenerbahçe Spor Kulübü'nün ele geçirileceği yönünde bir iddianız vardı ya. Yani e, bununla ilgili ne var kararda? Sen e, bunu bir anlatsana yani. Bu konuda e, tek bir şey söylemiyor. on beş Temmuz'u anlatıyor. Yok on yedi yirmi beşi anlatıyor. Yok MİT krizi anlatıyor falan. Fethi Pekin'in konuşmasını buyursun dinlesinler ya. Fenerbahçe ile ilgili bir şey söylediyse ben kaçırdıysam ya herkesten özür dilerim yani. Tamam mı? Taraftarlar bile yazmışlar yani canlı böyle canlı şey.
yok yayın